Biliyor musunuz benim aklım hala bu yüz germede kaldı. İleride lazım olur mu, ne dersiniz? Lazım olursa bakalım ne olmaz mı daha? Hadi bakalım inşallah. Peki ultrasonu biz hep tanı yöntemi olarak gördük ama bugün ilk defa farklı bir şekilde yüz germe, kırışık açma olayıyla. Evet, bitmiş galiba. Ayten, ne durumdasınız?
Aa, gelin olmuş galiba.
Zahideciğim, Aytuğ'cum, evet biz işlemi bitirdik burada. Hazırız. Doktor Bey, Doktor Emre Çiçek neler yaptığımızı hemen anlatacak.
Şimdi biz hanımefendinin yanak bölgesine 4,5 milim ve 3 milimetre derinliğe çift tabaka çalışma yaptık. Ultrason akımlarıyla hem derin plana hem de yüzeyel plana hem 4,5 milimetreye hem 3 milimetreye ultrason akımıyla çalışma yaptık. Ve sadece yüzün sol tarafında çalıştık. Bunu da zaten kaşların kalktığını ve göz kapağının açıklığının yukarı kalktığını kameradan görebilirsiniz. Yanak bölgesinde de özellikle şu yanağın, ben yukarıdan baktığımda çok daha net görüyorum. Şuranın toparlandığını, buranın daha az ve daha aşağıda olduğunu en az 1,5-2 santim gözünüzde görebilirsiniz. Bu işlemin hemen anında çıkan etkisi ama esas etkisini adım adım ortaya çıkmakla beraber 90. gün maksimumda göreceksiniz. Bu hastamızı eğer bir hafta sonra tekrar görebilme şansınız olsa bundan %20 daha iyi olduğunu gözünüzde göreceksiniz.
Ama hemen de görüyoruz şu anda. Hemen Figen Hanım'a da soralım. Nasıl, memnun musunuz sonuçta?
Şu anda memnunum. Sol taraf olarak memnunum. Sağ tarafı bekliyorum.
Evet, o da beraber olacak. Biz hemen farkı görebiliyoruz gerçekten.
Evet.
Çok hafif bir kızarıklık oldu. Bunun da olabileceğini doktor bey zaten söylemişti. Alında oldu. Diğer yerlerde herhangi bir sorun görmüyoruz. Ve gerçekten kaşın kalktığını, yanağın gerildiğini biz buradan rahatlıkla görebiliyoruz.
Bakın şuradaki şu efekti görmenizi özellikle rica ederim. Şuradaki şunu görürken şunun daha yukarıda olduğunu, şuranın biraz daha aşağıda, daha henüz buraya uygulama yapmadım, buraya birazdan uygulama yapacağım. Şuranın ne kadar düzgün ve yukarıda olduğunu buradan özellikle ben baktığımda görüyorum ve siz de oradan kesinlikle görebiliyor olmalısınız. Şurası şu anda tamamen lift olmuş durumda. Bu daha %10 efekti, %90 daha efekt gösterecek. Bu adım adım 3 ay içerisinde günden güne ortaya çıkacak bir sonuç. Kaştaki kalkmayı da hemen zaten şu açıya baktığınız zaman göreceksiniz.
Evet. Bunu görebildik. Söylediğiniz gibi bu işlem her yaşa uygulanabilir, ihtiyaca bağlı olarak karar verilebilir değil mi?
İhtiyaca bağlı oluyor.
Her yaşta uygulanabilir, her ihtiyaca bağlı olarak. Yani göz kapağı düşüklüğünde, kırışıkta hepsinde kullanılabiliyor.
Bazı hastalarımızın çene kontüründe bir belirginsizlik var ve o çene kontürünü ameliyat olmadan belirginleştirmek istiyorlar. Tek seans gibi bir süre içerisinde bu çene kontürünü belirginleştirebiliyoruz. Bu gıdı bölgesi dediğimiz çene altı yağlanmasında yağ volümünü azaltıp buradaki sıkılaşmayı ve sarkmayı toparlayıp tamamen düzgün bir efekt sağlayabiliyor. Ve özellikle bu kaş düşüklükleri, göz kapağı düşüklüklerinde gördüğünüz üzere tek seansta 2 yıllık kalıcı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Edebiliyoruz. Doktor Emre Çiçek çok teşekkürler. Figen Türegün çok teşekkürler. Geçmiş olsun. Ayrıca kutlu olsun yeni yaşınız şimdiden.
Bugün ultrason dalgalarının neler yaptığını gördük. Yüzümüzde kırışıkları nasıl düzeltiyor, kaşımızı nasıl kaldırıyor, nasıl bir gerginlik efekti veriyor. Onun sadece küçük bir kısmında olsa bizim için etkileyici görüntü. Küçük bir kısmında olsa gördük. Çok teşekkür ediyoruz doktorumuza ve hastamıza. Yeni uygulamalarla gene birlikte olacağız. Söz tekrar sizde.
Teşekkür ediyoruz Ayten'cim.
Teşekkürler Ayten'cim.